Festivalimiz için mezelerimiz hazırlanıyor.
Merhabalar.
Hummalı bir çalışmamız var.
Bizler mezeler hazırladık.
Yoldaş Karavan.
Evet. Songülcüğümüz, şefimiz harika mezeleriyle bize eşlik ediyor. Kızlarımız da burada çalışıyorlar.
Evet şefim.
Annem de burada yardımcımız. Hep beraber akşama hazırlık yapıyoruz.
Bilginiz olsun. Açık hava sinemamız başlamak üzere. Ortamımız harika. Böyle bir ortam. Birazdan bizim aile yayında olacak.
İki kişiye dış duş aparatı. Birinci şanslı kişi, birinci şanslı kişi küçük hanım çekiyor. üç yüz altmış altı. üç yüz altmış altı.
Evet.
İkincisini çekiyoruz.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme. Bizim için yok artık, yok artık bir daha sevme. Hani giderken bana demiştin ya sen. Yolcu yolunda. Sevgi bizim için yok artık, yok artık bir daha sevme. Hani giderken bana demiştin ya can, yolcu yolunda, yolcu yolun böyle. Çap çap çipi çip hop hop.
Yeni. Üç kadeh içtim. Yeni. Hazır mı? Coştum yine dalgalanıyorum. Yeni yeni sevdalanıyorum. Üç kadeh içtim dalgalanıyorum. Yeni, yeni, yeni.
Sevdam sevdamın hıncı, sevdam mavzerde sancı. Gel şahalım dağlara loy, dosta düşmana karşı. Gel şahalım dağlara loy, dosta düşmana karşı. Telulu gülü gülü, telulu gülü, telulu gülü gülü, telulu gülü, telulu gülü gülü, telulu.
Çorbamız hazır.
Bence soğumayacak, hemen şuraya dizelim.
Teşekkür ederiz. Kapak var mı?
Var var ama sonra zor açarsınız.
Su yapma.
Havadan, havadan da hızlı. Evet. Aa. İşte böyle. İşte böyle.
Olmayan e, ekip arkadaşlarımızı da tanıtmak da istiyorum. Gezgin Familya, Yoldaş Karavan, Karavan Doğa Dünya, Karavan Doğa Dünya özellikle Fiko. Hepsine buradan sevgilerimi iletiyorum. Şimdi biz yemeğimizi artık yiyoruz.
Yiyelim artık.
Yorgunluğumuzu size paylaşıyoruz.